Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tolga'nın elinde şöyle bir e, göğüslük parlatıcı var. Nereden geldi Tolga'cığım bu?
Camcı Ali Kuşadası.
Bir daha söyler misin?
Camcı Ali Kuşadası.
Evet, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. <clears throat> Nasıl? Parlatma var mı? Kendi aracında denemiş Tolga. İlk önce oradan gördük.
Kıskandık.
Mükemmel, mükemmel bir parlatma işlemi yapmış. Ee, tabii biz de bakacağız. Nasıl olduğunu göreceğiz bir. Beğenmezsek para yok. Yerimiz Aydın Kuşadası. Söke'ye giderken <laughs> sağ tarafta. Vistail Oto Tuning.
O da. <laughs> O da
<laughs> Her türlü e, parlatma işi. Direksiyon kılıfımız da burada.
Onu da dikiyorum.
Yeni deri deri. Tolga özellikle bu işi yapıyor.
Yakında onunla çekimini yapacağız lütfen.
Yani uygun fiyata yapıyoruz. kırk lira.
Şurayı ilk başta şöyle bir çek.
kırk.
Sonra bir de aynen.
Tabii bak. Şurası şöyle arkadaşlar.
Şu anda bir şey yokken.
Top, toprağımız da var. Bir hani ayağımız toprağa basıyor. Gözümüz de toprakta. Şu köş şeyi görüyorsun değil mi? Şuralar iğrençliği görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada Vita'nın da ismi var. İşte
Ha, Can Bey geldi. Basıldık. <laughs>
basıldık diyor. Şöyle yazımız da var. King yazıyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tamay Oto Söke. Osman Tamay. Söke de ya.
Tamam canım.
Renault servisi. Şimdi Tolga e, normalde o kullandığı aparat ayakkabı parlatıcısı. Ha, biz gariban olduğumuz için.
Ya şöyle yani göster ikisinin arasındaki farkı.
Tolgacığım bu da yarın çekeceğim bir tane. Ee, o zaman göreceğim.
Bak. Şöyle yaptığın zaman
<clears throat> Evet.
nasıl, nasıl parladığını görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şuraları da fırçayla yapmamız gerekiyor aslında.
Evet. Ama fırçamız şu anda olmadığı için şu anlık
Fark belli zaten, parlıyor. Bak kafası da parlıyor, burası da parlıyor.
işte kanalımıza hoş geldiniz Engin.
Hadi iyi günler.